İklam TV kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar, bugünkü konumuz kritik bir nokta olan AİN DİWAR. Neden kritik bir nokta ve neden AİN DİWAR olduğunu, Amerika'nın neden burayı üs bölgesi olarak tercih ettiğini birazdan videomuzda sizlere anlatmaya ve buradaki asıl amacı gözler önüne sermeye çalışacağım. Yalnız videomuza geçmeden önce bu videomuzun ikinci bölümü olan Dede Ağaç'ın gelebilmesi için bizlere destek olup kanalımıza abone olursanız ve beğeni butonuna tıklarsanız çok memnun oluruz. Bir de bizlere video hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmına yazarsanız ona göre kendimizi daha da geliştirebileceğimize inanıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri Suriye, Irak, Türkiye sınırında Cizre'nin hemen karşısına üs kurmak için çalışmalara başladı. Amerika Birleşik Devletleri'nin kuracağı üsle Türkiye'yi tehdit ederek PKK'ya kalkan olacağı Kandil, Sincar, Suriye hattını açık tutmaya amaçladığı öğrenildi. Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi durum bayağı ciddi bir önem arz ediyor. Tabi durum bununla bitmiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde Joe Biden'ın yönetime gelmesiyle birlikte Fırat'ın doğusundaki PKK, PYD'lilere yönelik silah ve mühimmat sevkiyatı hız kazanırken Türkiye'ye karşı eylemler de başladı. Cizre'nin hemen karşısında Suriye, Türkiye sınırına çok yakın olan Ayn Divar'da üs kurma çalışmalarına başlayan Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgeye inşaat malzemesi taşıdığı görüntüleri de ortaya çıktı. Bakın, düşman durmuyor demiştik arkadaşlar. Çalışmalara devam ediyor. Ta nerelerden nerelere taş, toprak, malzemeler taşıyorlar. Şimdi de sizlere AİN DİWAR bölgesini tanıyan, geçmişte orada yaşamış, orada çalışmış kaynakların söylediklerini aktarmak istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nin Ayn Diwar'da yeni üs faaliyetini doğrularken o bölgede bir lojistik geçiş merkezleri vardı. Ancak görünen o ki Amerika Birleşik Devletleri bu bölgeyi daha hareketli kullanacak dediler. Amerika Birleşik Devletleri'nin Cizre'nin hemen karşısında kuracağı üssün esas hedefinin Türkiye olduğunu, Türkiye'nin PKK'ya müdahale etmemesi için kullanılacağını söyleyen kaynaklar, burada üs kurulursa Amerika Birleşik Devletleri Irak ile Suriye arasındaki Semel Kafiş Habur kapısını da güvence altına almış olacaktır. Bunun yanında Türkiye'nin uzun süredir açmaya çalıştığı Ovaköy sınır kapısı ve Ovaköy Telafer, Musul, Bağdat hattını da denetim altına alma çabası öne çıkıyor bilgisini verdiler. Evet arkadaşlar, durumu yavaş yavaş anlamaya başladınız mı? Üzerimize oynanan oyunun, bizler için planlanan daha da nice oyunların bizim için nasıl sonuçlanacağını anladınız mı?
Kafanızda bir şey oluşmaya başladı mı? Şimdi ise sizlere Irak ve bölgedeki gelişmeleri yakından takip eden, uzun süre bölgede görev yapmış bir başka kaynağın da aktarmış olduğu bilgileri sizinle paylaşacağım. Biden sonrası Amerika Birleşik Devletleri bölgede hareketlendi. Gerçi hep aktiflerdi. Ama son dönemde dikkat çeken bir kıpırdanma görülüyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin İran sınırında Kandil bölgesine yakın bir üs kurduğu haberleri geliyordu. Şimdi Suriye, Irak sınırının en kritik bölgesine bir askeri üs kurmayı planladığı anlaşılıyor. Bu iki yeni üsle bölücü terör örgütü PKK'yı koruma altına almayı planlıyorlar. Ancak bununla başka bir hal ortaya çıkacak. PKK sağlı sollu Kuzey Irak yönetimini zorlayacaktır. Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni Irak planında PKK'ya daha fazla rol vereceğinin göstergesi. Türkiye'nin bölgeye 47 kilometre yakınında bir gözlem merkezi olduğunu kaydeden bölge uzmanları, Irak merkezi hükümetinin buranın boşaltılmasını istemesine de dikkat çektiler. İran'a yakın grupların Erbil'i hedef almasına, İran Türkiye'ye Haşdi Şabi üzerinden baskı kurmaya çalışırken Amerika Birleşik Devletleri'nin de PKK'yı kullanarak Türkiye'yi bölgeden çıkarmak isteyebileceğine vurgu yaptılar. Bu yolla Kürt yönetiminin de tasfiyesinin gündeme gelebileceğini ifade ettiler. Bakın duydunuz değil mi arkadaşlar? Bizim yani Türkiye'nin tam dibinde bir üs kurmaya çalışıyorlar. Sadece bize 47 kilometre uzaklıktalar. Cidden adamların amacı o kadar belli ki elimizi ayağımızı kesmeye çalışıp sınırımızı işgal edip kontrolü ellerine alıp PKK'nın orada hüküm sürmesini sağlamak ve çok yakın bir zamanda da ciddi bir şekilde bize yüklenmesini istemek amaçları tamamen bu. Bizi kuşatmak ve bize savaş açmak. Arkadaşlar konu derin. Öyle iki şey söyleyip gelişigüzel konuşup geçiştirmekle inanın ki bitmiyor. Gelin hep beraber bir de Aydınlık Gazetesi'ne konuşan Kamışlıların söylediklerini okuyup değerlendirelim. Bakalım onlar bu konu hakkında neler diyorlar. Kamışlılar Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni üs kurmayı planladığı Ayn Divar'ın çok kritik bir yer olduğunu kaydederek şu bilgileri verdiler. Ayn Divar en iyi savunma noktasıdır. Cizre'yi ve Dicle'yi tepeden görür. Semelka kapısını Türkiye'den Irak'a açılması konuşulan Ovaköy hattını da kontrol edebilir. Aynı zamanda Bölgenin lojistiğini istediği zaman kesebilecek bir yer. Çok stratejik bir nokta. Bütün sahayı olduğu gibi denetleyebiliyor. Son günlerde bu Amerikalıların hareketliliğini civardaki herkes bilir. Bizler de işimiz gereği her gün buralara gider geliriz. Bizler de bir şeyler olduğunu düşünüyoruz. Duyduğunuz gibi arkadaşlar, onlar da olayın ve durumun farkında. Bizler bu durumun farkında olmalıyız ki susup oturacağımıza, vatanımıza, devletimize bu oyunu oynamaya çalışanları durduralım. Arkadaşlar, konumuz bununla da bitmiyor. Şimdi ise sizlere İngiltere'de yayın yapan Arab News haber sitesinin yapmış olduğu açıklamalarda dile getireceğim. Bakalım onlar bu konu hakkında ne söylemişler. İngiltere'den yayın yapan Arab News haber sitesi de geçtiğimiz günlerde yeni Amerika Birleşik Devleti Başkanı Joe Biden'ın IŞİD kalıntılarının ortadan kaldırılmasını Orta Doğu politikasının kilit önceliği olarak belirlemesine koşut IŞİD'le savaş koalisyonunun Türkiye-Suriye sınırında yeni askeri üs inşası için kolları sıvadığını yazdı. Yeni üssün PKK, PYD kontrolündeki Haseke'ye bağlı olan ayndiwar, Çavuşköy kesiminde olduğunu bildirdi. Arab News ayrıca geçen ay Rus askeri polisinin Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'taki üslerine lojistik ve askeri destek göndermek için kullandığı Ayn Divar'daki bir otoyolun yakınına konuşlandığını da hatırlattı. Arab News'in görüşünü aldığı Washington merkezli düşünce kuruluşu Savaş Araştırmaları Enstitüsü'nün Hükümet İlişkileri Bölümünün direktörü Nicholas Harris, Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni üs için Ayn Divar'ı seçmesinin stratejik bir hamle olduğunu ve Kuzeydoğu Suriye'deki varlığını uzun vadeli kılmayı hedeflediğini söyledi. Heras, üs, Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Suriye'nin kuzeydoğusuna en önemli geçiş noktasının yakınında olacak. Burası IŞİD'le savaşta Suriye'ye ikmal ve takviye girişi için en çok kullanılan yol dedi. Amerika Birleşik Devletleri askerlerinin bu yeni üsten insansız hava araçları gibi hava varlıklarının da kullanılabileceğini, bunun kalan IŞİD liderleri ve unsurlarına yönelik keşif ve saldırılar için çok kullanışlı olacağını anlatan Heras, ancak ayndiwar bir ileri operasyon üssünden ibaret. İncirliğin ölçeği, imkanları ve kalıcılığına sahip bir üs değil ifadesini kullandı.
Heras, Ain Diwar üssünün İncirlik'ten değil Erbil hava üssünden takviye edileceğini vurguladı. Arab News'e konuşan İstanbul merkezli Omran Stratejik Araştırmalar Merkezi'nden Navvar Saban da yeni üssün Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki stratejisi için bir zorunluluk olduğunu belirtti. Durum bunda umarım daha anlaşılır hale gelmiştir. Şimdi durumu daha da iyi kavramanız amacıyla dilerseniz son olarak bu konuyu emekli Orgeneral Edip Başer'in Aydınlık Gazetesi'ne yapmış olduğu röportajındaki sözlerini dile getirerek bitirelim. Eski 2. Ordu Komutanı emekli Orgeneral Edip Başer, Türkiye'nin konuyu bütün yönleriyle araştırması gerektiğini kaydederek Amerika Birleşik Devletleri'nin sınırımızın hemen dibinde Türkiye, Suriye, Irak sınırının kesişme noktasındaki Ain Diwar'da üs kurması ileride Türkiye aleyhine bir durum olabilir. Türkiye hızla buna karşı tedbirler geliştirmeli. Dışişleri ve Milli Savunma Bakanlıkları gerekli girişimlerde bulunmalı, gerekli önlemleri almalıdır dedi. Amerika Birleşik Devletleri'nin tavrının uluslararası hukuka uymadığını ifade eden Başer, Amerika Birleşik Devletleri'nin üs kuracağı belirtilen yerin Suriye toprağı olduğunu hatırlattı. Arkadaşlar, Ain Diwar'daki durumları, gelişmeleri dilimizin döndüğünce anlatmaya çalıştık. Durum inşallah anlaşılmıştır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sağlıkla kalın. İklam TV ailesinden ayrılmayın.